O yarım kilo
Yarım kilo. Yağımız da var.
yağımız var.
Tabii. Yağımız da var. Buyursunlar. Başka var herhalde.
Domates ve biber salçamız da var.
Aa, olmazsa asla olmaz efendim. Domates ve biber salçası. Hazır mısınız?
Evet. Hazırım.
Tepsiye 5 bardak unu ölçerek döküyoruz.
Mayamızı koyuyoruz.
Mayamızı şu şekilde yapıyoruz.
Efendim hem iş kadınısınız, hem ev hanımısınız, çocuklarınız var. Güzel de yemekler yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi helal olsun size.
Çok sağ olun.
Ya yetişebiliyorsunuz o anlamda, onu söylemek istiyorum.
Çok şükür.
Yemekleri de var. Helal olsun size vallahi.
Adanalıyım demiştiniz. Ne zaman geldiniz Hatay'a?
1992 yılında 23 yıl önce, evet, evlilik dolayısıyla geldim.
92'de geldiniz. Önce geldiniz. Hatay'da evlendiniz.
Hatay'da evlendim. İki kız çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın. Kızlarınızın adı söylerseniz selamlarımızı yollayın.
Ezgi, evet, Ezgi ve Beste.
Ezgi. Ezgi ve Beste'ye sevgilerimizi göndeririz. Akşam bizle beraber olacaklar mı?
Evet, akşam bizimle yemekte birlikte olacaklar.
Aa, çok güzel. Okuyorlar mı?
Üniversitede okuyor Ezgi.
Evet.
Üçüncü sınıf.
Bölümü?
Elektrik elektronik mühendisliği.
Süper.
Su ekliyoruz.
Hamur işiyle aranız nasıl? Ailecek.
Gayet iyiyiz.
Daha et mi, hamur ağırlıklı mı?
Aslında dengeyi kurmaya çalışıyoruz.
Biraz daha koyayım istiyorsanız.
Evet, lütfen. Sebze ve etleri
Çok tüketilmiyor galiba Hatay'da sebze.
genelde etçiler.
Etçi değil mi?
Evet.
Evet.
Maya ve su eklediğimiz hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz.
Biz işimizi hazırlanana kadar bunu dinlenmeye bırakıyoruz.
Tabii. Dinlendirelim ben efendim, şöyle koyayım.
Böreğimizin içine geçelim.
İki tane kullanalım.
İki tane kullanacağız peki.
İki tane orta boy soğan kullanalım.
Tamam.
Bir tutam maydanoz kullanalım.
Tamam.
Ondan sonra birazcık,
Maydanozlu ve soğanlı yapacağız.
evet.
Buyurun efendim, başlayabiliriz. Ben de size yardımcı olayım isterseniz. Nasıl keseyim efendim, nasıl istersiniz?
Küçük küçük doğrayacağız.
Küçük küçük.
Evet.
Yemeklik efendim.
Yemek
Peki efendim. Birazcık daha sizi yakından tanıyalım mı? Neler yaptınız bugüne kadar?
çalışmalar içerisinde mi?
Evet, aynen.
Daha önce özel bir şirkette çalışıyordum ama daha sonra eşimle birlikte inşaat boya malzemeleri, evet, satış yerimiz var.
Evet. Boya malzemeleri. Evet, evet.
Uygulamada yapıyoruz.
Süper. Berabersiniz efendim. Ne güzel.
Beraberiz eşimle. Evet.
Hem işte hem evde.
Evet.
Zor mudur peki efendim? Böyle tartışmalar olur mu? İşle ilgili.
Bazen oluyor tabii ki.
İşle ilgili değil mi?
Bazen oluyor.
Olabilir efendim ama saygı, sevgi çerçevesinde her şey.
Tabii, tabii, tabii.
Güzin Hanım maydanozları, Ceyhun da soğanları ince ince doğruyor.
Zor mudur efendim? Nasıl geçiyor Hatay'da?
Biraz yoğun yoğun çalışma içerisinde olduğumuz için çocuklarımızla birlikte.
Hayat yoğun. Evet.
Böreğin harcında 2 orta boy soğan kullanıyoruz.
Evet.
Soğanlarımızı da küçük küçük doğradık efendim.
Evet, küçük küçük doğradık.
Kavuracağız değil mi?
Hayır.
Kavurmayacağız.
Çünkü fırında pişeceği için.
Aa, ben bunu kavrulacağını zannediyordum.
Evet.
Soğanları kıymanın üzerine alıyoruz.
Maydanozları koymuyoruz hanımlar.
Evet.
Değil mi efendim? Maydanozlarımız sonra. Buyurun.
Sonra bir parça tuzumuzu koyuyoruz.
Tuz. Bir çay kaşığı tuz koyduk.
Evet.
Evet.
Bir çay kaşığı
Bir çay kaşığı da karabiber.
karabiber.
Buyurun. Ve pul biber.
Biraz da pul biberimizi koyduk.
Güzel. O da bir kaşık.
Evet.
Süper. Buyurun.
Domates salçamız.
Evet. Salça. Özel midir?
Evet.
Hataylar çok efendim. Of.
Bir kaşık.
Renginden belli. O kadar güzel ki doğal. Süper.
Evet.
Biber. Buyurun. Bakar mısınız? Yarım.
Yarım kaşık da biberimizi koyuyoruz.
Yarım. Hem biber salçası hem domates salçası koyduk. Efendim bir özelliği var mıdır?
Evet. Hem lezzet açısından hem biraz renk açısından.
Görsellik anlamında da bir şey katsın diye.
Görsellik anlamında, evet.
Peki efendim.
Şimdi bunları yoğuruyoruz.
Tat açısından da buyurun. Yoğrulun. Buyursunlar.
Güzelce hepsini bir arada harmanlıyoruz.
Evet. İçimiz efendim bu.
Evet, içimizi.
Kaytaz böreği hep kıymalı mı olur efendim?
Kıymalı.
Yani özelliği kıymalı olması değil mi?
Evet, kıymalı.
Yani başka peynirli falan değil, olmaz.
Hayır. Hı hı.
Peki.
Kıyma, soğan, baharatlar ve iki çeşit salçayı karıştırmaya başlıyoruz.
Maydanoz sever misiniz?
Evet.
Çok güzeldir ya. Kokusu, görselliği, tadı harika. İçimizi de böylelikle hazırlamış olduk.
Hazırlamış olduk.
Şimdi de hamurumuzu getireceğiz.
Hamurumuzu bezeler halinde sonra açacağız.
Haline. Sonra açacak mıyız o bezeleri? Peki. Efendim hamurumuz herhalde mayalandı bakalım. Oo, süper. Tenceremizi yağ için değil mi efendim?
Tenceremizi yağ için alıyoruz.
Peki. Ne kadar kullanacağız?
Yağımızı
Hepsini kullanacağız.
hepsini
Yağımızı açıyoruz ve tavaya alıyoruz.
Evet.
ocağımızın üzerine ve eriteceğiz.
Ve eriteceğiz. Buyurun.
Yağımız eridi.
Yağımız eridi.
Kapatıyoruz.
Tamam. Şimdi ne yapacağız Güzin Hanım?
Sıvı yağımızı da alabilir miyiz?
Getireyim efendim. Böyle.
Evet.
Evet.
Şimdi sıvı yağımızdan bir parça alacağız.
Evet.
Kapağını açacağız.
Tepsimize mi?
Tepsimize dökeceğiz.
Peki efendim.
Bezeleri koyacağımız tepsiyi yağlıyoruz.
Daha sonra elimizi bu şekilde yağlayacağız.
İşte el lezzeti. Girdi.
Kaç tane beze çıkarsa değil mi efendim?
Evet.
Bezelerimiz ufak mı olacak?
Küçük olacak. Şöyle göstereceğim.
Küçük olacak. Peki. İşte bu.
Bu şekilde.
Süper. İlk aşamamız efendim, bezeleri alıyoruz ufak ufak.
Evet.
Tepsimize diziyoruz.
Evet.
Ve ondan sonra ne yapacağız?
Açıp içerisine kıymalarını koyacağız.
Sonra da fırına vereceğiz.
Sonra da fırına vereceğiz.
Süper. Harika.
Hamurumuzdan avuç büyüklüğünde bezeler koparıyoruz.
Son bezemizi de yaptık.
Son bezemizi de yaptık.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi margarinimizin içerisine sıvı yağ koyacağız. Bir bardak.
Neden?
Neden? Çünkü sıvı yağla margarin karıştığında daha bir lezzet ortaya çıkıyor.
Oo, bu da bir püf noktası efendim. Lütfen buyurun.
Erittiğimiz margarine bir su bardağı yağ dökelim.
Ve efendim açıyoruz. Buyurun.
Ve çok azıcık buraya dökelim.
Tabii ki de. Şu kadar iyi mi?
Yeterli.
Tam göbeğe.
Evet, lütfen. Tepsimize yayıyoruz.
Buyurun efendim.
Fırın tepsimizi de yağlıyoruz.
Çok düzenli ve titizsiniz Güzin Hanım gerçekten.
Evet. Sonra bezelerimizin, evet,
Açıyoruz efendim.
bu şekilde açıyoruz.
Tamam.
Ortasını deliyoruz.
Evet.
Ondan sonra
Ve çok enteresan bir yere gidiyor şu anda.
evet, şöyle sarmalıyoruz.
Evet.
Birazcık daha bunu bu şekilde koyuyoruz.
Tamam.
Sonra onların dinlenmesini bekleyeceğiz.
Kıymamızı ne zaman ilave edeceğiz?
Kıymamızı işte üzerine koyacağız.
Ha, üzerine koyacağız hepsinin.
Evet.
Ha, gözümde canlandı. Okey, anladım.
Bezelerden ilkini tepsiye koyduk, ikincisini açmaya başlıyoruz. Bezeyi incelterek açıyoruz. Ortasını deliyoruz ve elimizde inceltip parmağımıza dolayarak burgulu bir hamur elde ediyoruz.
Bu şekilde açıyoruz.
Son hamurumuz efendim.
Son hamurumuzu deliyoruz.
Yine ortayı deliyoruz. Sarıyoruz. Tepsimize koyuyoruz.
Kıymamızı üzerine yapacağız.
Buyurun. Tabii ki de.
Ama öncelikle şunu bu şekilde yayacağız.
Ne yapalım?
Biraz yağ eğer gezdirirseniz sevinirim.
Tamam. Şimdi istiyorsunuz. Tek tek mi?
Evet. Hı hı.
Peki efendim.
Hamurlarımızın üzerlerine
Elimize alıyoruz bol koyalım.
Bol koyalım değil mi efendim? Bol koyalım. Yediğimiz zaman da tadı gelsin ağzımıza.
Evet. Şu şekilde yine önce
Kaytaz böreğinin bir tarihi var mıdır, tarihçesi? Nereden geliyor?
çok önce şurayı yayacağız.
Yayalım efendim.
Evet.
harcı koyduktan sonra üstlerine bastırarak yayıyoruz.